Evet, bu sorumuz için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kızların sayısına X, erkeklerin sayısına Y diyelim. İkiz kızlar grup olarak Z tane grup olsun. Grup olsun. üç yüz erkeklerde grup olarak M tane grup olsun. Her biri iki tane kız olduğu için Z tane grupta iki Z tane kız vardır. Her biri üç yüz olduğu için M tane grupta da üç M tane erkek vardır. İkiz olan bir kızın, evet ikiz olan bir kızın, sırayla bakalım. İkiz olan bir kızın, yani şunun. İkizi olmayan kız kardeşlerinin sayısı. İkizi olmayan, zaten Z tane grup varsa Z eksi bir tanesi ikizi değildir. Her birinde de iki kişi olacağı için iki çarpı Z eksi bir. İkizi olmayan kız kardeşlerinin sayısı. Evet. Bir de e, kızlar da kız kardeşleri sayılacaktır. Onun için artı x ile birlikte bu dokuz kişiymiş. Yani dağıtacak olursak iki z artı x eksi iki gelecek. Diğer tarafa artı iki diye geçerse on bir olacak. üç yüz olan bir erkeğin, üç yüz olan bir erkeğin, üç yüzü olmayan, bir kere üç yüz bir erkekten bahsediyorsak m tane grup vardır burada, üç yüz erkek grubu. üç yüzü olmayan e, m tane grubun bir tanesi bir grubu kendi üç yüzlerini oluşturuyorsa o zaman m eksi bir tanesi kendi üç yüzlerini oluşturmayacaktır o erkeğin. üç yüzü olmayan erkek kardeşlerinin sayısı. Evet, erkeklere bir de y'leri ilave edeceğiz. Bunların sayısı da on üçmüş. Evet, buradan da üç m artı y eksi üç diğer tarafa artı üç diye geçerse bu da on altı eşitmiş. İkiz olmayan kızın üç yüz olmayan kız kardeşlerin sayısı. İkiz olmayan kızın. İkiz kız, evet ikiz olmayan kızın. Yani ikiz olmayan kız nedir? Şunlardır. İkiz olmayan kızın. üç yüz olmayan kardeşlerinin sayısı. üç yüz olmayan kardeşlerinin sayısı. Y tane burada. İkiz olmayan bir kızın. üç yüz olmayan kardeşlerinin sayısı Y artı iki Z tanedir. Kızlar, ikiz kızlar da dahildir buna. Evet, Y artı iki Z'dir. Y artı iki Z'nin de on beş olduğu bize verilmiş. Evet, üç yüz olmayan bir erkeğin ikiz olmayan kız kardeşlerinin. üç yüz olmayan bir erkeğin. üç yüz olmayan bir erkek, şu erkekten bahsediyoruz. Evet, bu erkekten. İkiz olmayan kız kardeşlerinin sayısı. İkiz kız, ikiz olmayan, yani ikiz kızlar değil, ikiz olmayan kız kardeşlerinin sayısı. O da x'tir. X'e dokuz verilmiş. Evet, x dokuz ise şurada dokuz yazıp diğer tarafa atarsak iki z ikiden z bir çıkacaktır. Evet, e, z'ye bir yazacak olursak burası ikidir. on beşten ikiyi çıkarttığımız zaman y değeri on üç olacak.
Y'ye on üç değeri verirsek diğer tarafa atarsak üç M on üçe e, pardon üç M üçe M de bire eşittir. O zaman üç yüz erkekler üç yüz erkekler üç M kişidir bunlar. İkiz kızlardan ikiz kızlar da iki Z kişidir. Kaç fazladır? Aradaki farkı soruyor. M'in bir olduğunu biliyoruz. üç çarpı birden üç. Z'nin de bir olduğunu biliyoruz. O zaman iki çarpı birden de iki. üçten ikiyi çıkartırsak sonuç birdir. Cevap da A şıkkıdır.